Ee, merhabalar. Ee, <laughs> sıfır sekiz on iki bin yirmi üç Ekim'den herkese merhaba. Ee, biraz sesim kötü olmuş olabilir. Ee, hastalandım. Yani salgın var galiba. Ee, o yüzden bugün biraz evde kalıp çalışmaya çalıştım. Beş buçuk saat falan çalıştım ama e, hem biraz kendimi gece kötü hissetmeye başladım. E, yani şu andan bahsediyorum. Az önce bıraktım. Ee, kitap okuyacağım muhtemelen. En azından e, birazcık e, boş geçirmemek adına. Neyse. E, halledeyim. Hemen yaptıklarımdan bahsedeyim. <clears throat> E, orijinalden yani en son çözdüğümden biraz ilerledim zaten. Hem haf- hani ortalama günde bir iki tane böyle hani çöze çöze işte bir iki, iki test çöze çöze ilerledim. Şeye kadar geldim. E, basamak kavramını falan bitirdim. Özel sayı tanımlamayı da bitirdim. Ardışıkları da bitirdim. Ee, ardışıklarda iki test kaldı işte. Bunları da yarın muhtemelen sabah denemem var. Ee, sabah sekiz buçukta. Ondan sonraki saatte gideceğim artık. Şey ondan sonra gelir çözerim ya da çözmem muhtemelen, bakarız. Ee, T Y T Sosyal Apotemi'nin özetlerinden şeye kadar gelmiştim. Aslında bunu biz der, derste işlediğim, işlediğimiz şekilde ben alıyorum. Şuradaydık en son. Ee, bu Türkleri falan anlattı hoca işte. Aslında ben biliyordum ama en azından biraz tekrar oldu. Bir de şu coğrafyadan da şu ekinoks kısmını falan hallettik. Ee, bu şekilde de sosyal. Ee, <laughs> abi şu sesim çok kötü bu arada. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, en son burada on beşinci mi on altıncı testte şeyde kaldım. Bu on beşe beş gelmişti. Ee, ayrıyeten bir de on yediyi de çözdük. on sekizi de çözdüm. on dokuz kaldı. Onu da çözemedim. Çünkü sabah normalde iki tane deneme atacaktım. Yani bundan ikişer tane çözecektim. Ama e, biraz kendimi kötü hissettim. Ne Türkçe denemesi çözebildim ne de paragraf. Zaten bu aralar işte hastalandığım için kitap okumaya kayıyorum. Zaten bir kitabı da bitirdim. Hangisi zaten tutunamayanlara başlamayı düşünüyorum. İşte vakitim, vakit buldukça günde kırk dakika otuz dakika çö- okumaya çalışıyorum. En azından e, yani hem ben biraz vaktim var diye öyle söyleyeyim. E, mezun gibi takılıyorum o yüzden. E, muhtemelen bu biter. Bu kitap bittikten sonra da e, ALES'leri çözmeyi düşünüyoruz arkadaşlarla. Arkadaşlarla dediğimiz işte bizim WhatsApp grubundaki e, çalışan arkadaşlarla. E, bizim şeyden normal arkadaşlarım işte. Bakalım yani muhtemelen o şekilde yapacağız diye bir kararlaştırdık. Bakalım yani.
Buradan da buradan da e, şeyi çözmüştüm. E, bir dakika. Ses, ses bilgisini falan bayağı bitirdim buradan. Hatta yanlış yaptıklarımın hepsini sordum. E, yazım kurallarında da aynı şekilde. E, noktalamadan bir test çözemedim. Hani normalde ben artık iki test çözüyordum. Hani haftanın kaç gün ediyor? dört beş günü ben iki test falan çözüyordum. O yüzden e, artık bunu bire indirdim. Yani bire indirdim derken test sayısını ikiden bire indirdim. Çünkü sıkılmaya başladım artık. Ee, bilgi sarmalının geometrisinden hocayla eş birlikte gidiyorduk. O yüzden en son şu şeyleri bitirmiştim. Şunlar falan böyle ve şurada şeyi bitirdim böyle. Şu iki testim kaldı. Ondan sonra hoca zaten şeye geçmişti. Bugün gitmediğim için eşliğe geçmiş muhtemelen. Ben de hemen üçgende yardımcıları falan bitireyim diye düşündüm. Ee, birazcık geometriye bu kalan süreçte, yani özellikle bu ayın, yani bu haftadan itibaren biraz ağırlık vermeyi düşünüyorum. T Y T fizikle birlikte. Ee, T Y T fizikte ise e, şeyle, şeyi çözüyordum. Enerjideydim en son. Enerjiden bayağı bir çözdüm. Hatta aynen bayağı çözdüm. <laughs> Yani işte teneffüste falan da çözüyordum. Bitecek. Enerji bitti mi zaten hani benim genelde pek eksiğim şeyde, yani dokuzuncu sınıf kısmında falandı. En azından diğer kısımlarında hızlı bir şekilde bitirebilirim ama çok vaktim olmuyor genelde. Burada da aynı şekilde şu kısımlara falan çalıştım işte dediğim çözdüğüm kısımlardan. Bu kitaptan da e, abi burada şeyi çözmemişim. Hücre kısmı çözmemişim. Bir ara çözeyim. Her elimi açtığımda orası geliyor. E, buradan kalıtımdan bayağı bir te- yani kaç test çözdüm? E, bir beş test çözdüm. E, yarın da muhtemelen bu kan gruplarını bitir kadar gelirim. Eğer zamanım olursa komple bitiririm. Zaten bu bittikten sonra bir kaynağa geçerim ve bundan sonra fiziğe yoğunlaşırım. Ee, buradan V D D'den de şeye geldim. Ee, polinomların hepsini bitirdim. Şöyle. Aynen. Baya güzel sorular vardı. Özellikle şu soruyu falan ben bayağı bir bakıyordum. Neyse sonra gösteririm. Ee, şuradan da bundan da bugün iki test çözdüm. Ee, çünkü halim yok. Yoksa daha devam edebilirdim. Ee, öyle. Bir de ayrıyeten şey yaptım. Ee, ben A Y T'ye de başladım. A Y T biyoloji. Hafta sonları genelde şu, şu anlık bir süreliğine A Y T'ye falan bakıyorum. Bu benim defterim. Bunu normal işte önemli kavramları unutmamak için yazmış olduğum kısımları falan yaptım. Biraz abartılı yazmış olabilirim. Ama sonlara doğru biraz şey yaptım yani. Öyle. Yani belki göstermediğim şeyler vardır. Tam bilmiyorum. Hani kendimi de tekrarlamak istemiyorum. O yüzden hatırlamıyorum da. Hani Yani bilmiyorum <laughs> yani açıkçası şu an biraz da halsizim, bayağı yorgunum. Ee, çalışma saatlerimin hep bu ara yani Ekim ayından beri de çok iyi istediğim gibi gidemedi. Bir türlü düzenimi oturtamadım. Çünkü e, dershaneyi falan böyle hani bir düzene oturtsaydım çok iyi olacaktı. Ee, şey ama şey aynen o şekilde bir devam etmeyi düşünüyorum bakalım. Ee, çalışacağız yani mecbur, birazcık sorumluluk da arttı yani her gün ha, yani e, çok çalışmam lazım yani, başka bir şey söyleyemiyorum. Yani çünkü anlatmak istemiyorum ama dediğim gibi biraz da halsizim. Bugün bir kitap okuyacağım. Saat sekiz buçuk. Belki devam da edebilirim. Hani o gücü bulabilirsem kendimde. Ee, öyle. Ya konuşamıyorum çünkü sesim çok kötü. Yani bugün bayağı bir halsizim. Neyse. Kendinize iyi dikkat edin. Havalar da biraz soğudu zaten. Ee, başka bir şey diyemiyorum çünkü arkadaşlar konuşamıyorum. Neyse. Ay, işte hafta sonları A Y T şimdilik. Hafta içi de T Y T falan diye gidiyoruz. Bakalım bir ara Pekop şeyi yapacağım. Onu da bir aradan aradan çıkaracağım. Ee, Türkçe'de biraz yavaşız işte. Onu da bir arttırmam lazım. Kitap okumam biraz faydalı oldu. Ama dediğim gibi birazcık daha çalışmam gerekiyor. Hep çalışmam lazım benim. Çünkü ee, hırslıyım ama bir de sorumluluğum var. Evet. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Ee, geçmiş olsun dilekleriniz için de sağ olun.